Değerli futbol severler, Transfer Plus ekranlarından herkese merhaba. Sevgili Zeki Uzundurukan'la birlikteyiz ve kendisiyle Galatasaray'da yaşanan son gelişmeleri değerlendireceğiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. İzleyicilerimiz de yorum ve soruları varsa lütfen bizimle paylaşsınlar. Tabii ki lig başladı ama transfer süreci hala devam ediyor. Özellikle Galatasaray'ın bu noktada çalışmaları var. Bugün de zaten sol bek adaylarını da konuşacağız sizinle birlikte ama genel hatlarıyla Galatasaray'ı ligin başlangıcında nasıl değerlendirirsiniz?
Evet. Ya son şampiyon, kadrosunu koruyan bir Galatasaray. Lige tabii ki bütün takımlar gibi sıkıntılı başladı ama kötü oynarken şu çok eleştirilen bazı bölgeleri var, işte sol bek bölgesi, Torreira'nın yanı, hatta sağ bekteki sıkıntılar, hepsine baktığında oyuncuların da formsuzluğunu eklersen üzerine böyle bir dönemi 2'de 2 yaparak geçti Galatasaray. Şampiyon takıma yakışır bir şekilde iki maçta 6 puanla geçmeyi bildi. Şimdi tabii önünde Young Boys maçı var. Çok önemli, çarşamba günü oynayacağı maç. Çünkü bu Young Boys maçları hem Avrupa için önemli hem bütçe, özellikle para kısmı için. Para kısmı çok önemli. 30 milyon euronun üzerinde ayak bastı parası alacak Galatasaray. Ki şu anda limit problemi var. Galatasaray'ın transferde bir anda Gabriel Sara'dan sonra sessiz kalmasının nedeni bu. 2 milyon euroluk bir limiti vardı. Bu limiti açmak için zaten Okan Hoca da geçtiğimiz günlerde söylemişti. Transfer yapabilmemiz için Şampiyonlar Ligi'ne kalmamız gerekiyor. Ya geçen yılki film gibi bir durum var ortada. Geçen yılda Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne kaldıktan sonra işte Ndombele vesaire o transferleri, Ziyech, Zaha, Tete transferleri bir anda peş peşe yapılmış transferlerdi. Şimdi yine öyle bir durum var. Derrick Köhn hem sakat, pardon hasta, solunum yolu enfeksiyonu geçirdiği söyleniyor. Kimine göre de korona olduğu iddia ediliyor. Büyük bir ihtimalle maçta oynayamayacak gibi duruyor. Hani Dubois'ı oynatabilir hoca. Diğer tarafta da hani Jelert'in durumunu göreceğiz. Ben çok böyle maliyetli oyuncular olarak görüyorum Kopenhag'dan alınan Elias Jelert'i. Diğer taraftan da Gabriel Sara için de bu paralara yaklaşık 40 milyon euroya mal olan bir orta saha oyuncusu için çok daha iyisi alınabilirdi. Çok daha iyi oyuncularla görüştü çünkü Galatasaray. Neden Gabriel Sara'yı transfer etti anlamış değilim. Kötü oyuncu değil ama bu paraları edecek oyuncu mu? Bana göre değil.
Göreceğiz. Yani şu anda Galatasaray'a katkı verecek transferler değil Batshuayi'nin dışında. Yani Jelert transferi de, Gabriel Sara transferi de olsa da olur, olmasa da olur gibi bir durum ortaya çıkarıyor. Şu ana kadar izlediğim bölümlerde bu oyunculardan çok böyle kafamda üf be şu oyuncuya bak, hani Beşiktaş'taki Immobile ve Rafa Silva etkisi yaratan transferler değil. Batshuayi zaten bildiğimiz bir oyuncu. O girer golünü atar. Önemli bir transfer. Galatasaray yani Avrupa'da şimdi Şampiyonlar Ligi için müthiş bir kura çekti. 5 maçtır kazanamayan, liginde kazanamayan Young Boys'la oynayacak. İşte kupa maçında amatör takımla oynadılar. Evet 10-0 yanılmıyorsam kazanmışlardı. Galatasaray'ın iki maçta da Young Boys'u yenerek turu geçeceğini düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi'ne kalacağını düşünüyorum. Orada da 8 maç oynayacak. Orada da galibiyetler, beraberliklerde ekstra paralar alacak Galatasaray. İşin ekonomisi açısından Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ne kalması çok çok önemli. Lig nasıl olsa bu kadroyla ligi götürür. 2 yıldır götürdüğü gibi bu sene de götürebilir. Yani şampiyonluğu son ana kadar kovalar. Çünkü Galatasaray'ın öyle bir refleksi var. Kupaları almayı biliyor, şampiyon olmayı biliyor. Ama en önemlisi Şampiyonlar Ligi ve Avrupa başarısı Galatasaray için. Artık taraftarı Avrupa başarısı mutlu eder ancak. Bu yüzden hani oralara transferler yapacaklar. Çünkü Galatasaray'ın bence bek problemleri var. Yani Derrick Köhn'ün geçen yılın işte son döneminde şampiyonluğa gelinen süreçte bir 6-7 maç kötü gitti. Bu sezona da iyi başladığı söylenemez. Diğer taraftan işte sağ bek transferi yapıldı. Jelert ama bir boya etkisi de onun yaratacağını düşünmüyorum. Torreira'nın yanına bir oyuncu almaları gerekiyor. Orada da tabii ki işte Şampiyonlar Ligi'ne kaldıktan sonra daha önce görüşülen isimler vardı. Bunlardan biri olabilir. Sol bek konusunda da Galatasaray'ın çalışmaları sürüyor. Şu anda iki isme yoğunlaşmış durumdalar. Onları konuşabiliriz. Biri işte Sevilla'nın Arjantinli sol beki Marcos Acuna. Hatta oyuncu 2022 Katar'da düzenlenen Dünya Kupası'nda Arjantin'le birlikte Dünya Kupası'nı kaldırmış bir oyuncu. Geçen sezon Sevilla'da 26 maç oynamış. Güzel tarafı bu sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Hani maliyetli bir oyuncu değil. Galatasaray'ın transfer edebileceği tecrübeli bir oyuncu. Bununla ilgili bir gelişme, yani yoğun bir şekilde çaba sarf ediyor Galatasaray. Diğer taraftan da işte Monaco'nun yıldız sol beki var, İsmail Jakobs. Onunla ilgili de Galatasaray'ın ilgisi devam ediyor. Senegalli oyuncu. Geçen yıl Köln'den Monaco 6,5 milyon euroya transfer etmişti ama Monaco hani direkt olarak Yeni oyuncu arayışında, yeni bir sol bek arıyorlar. O yüzden hani burada İsmail Jakobs konusunda bir sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum. Oraya da yani iki sol bek için Galatasaray çalışıyor. Hangisini uygun şartlarda transfer edebilirse, başarırsa işte orada tabii ki ben hani İsmail Jakobs'un daha iyi bir sol bek olduğunu diyebilirim. Okan Hoca da daha çok Senegalli sol bek istiyor Monaco'nun oyuncusunu. Diğer taraftan yine Torreira'nın yanında düşünülen bir oyuncu var. Boşta şu anda. Nice'le oynuyordu. Nice'le sözleşmesini feshetti. Alexis Beka Beka. O da daha önce Galatasaray'ın gündemine gelen bir oyuncuydu. Geçtiğimiz sezonda adı sıkça çıkmıştı. Haberlerini yapmıştık Beka Beka'nın Galatasaray için. Yani bu oyuncular maliyetli oyuncular değil. Çünkü Galatasaray hem sağ bek oyuncusu, sağ beke hem de 8,5 numaraya, 8 numaraya ya da Gabriel Sara'ya çok para verdi. O yüzden şimdi limitlerde dikkat etmesi gerekiyor. Daha böyle maliyetsiz sol bek ve işte orta saha oyuncusu, ön libero oyuncusu konusunda daha dikkatli davranıyor. Buralara tabii ki transferler yapılacak. Ama giden oyuncular olacak. İşte Zaha transferini bir türlü başaramadılar. Şu ana kadar çoktan gitmiş olması lazımdı. Orada da ben Galatasaray'ın transferden sorumlu yönetim kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu ve işte sportif direktör Cenk Ergün'ün hani o hamle konusunda çok daha iyi olmaları gerekirdi. Çünkü Leicester City istedi. Crystal Palace istiyor. Tottenham istiyor. Yani bir şekilde bu oyuncuyu 3'e 5'e bakmadan göndermesi ve Galatasaray'ın bu maliyetten kurtulması lazım. 8 milyon euroya yakın bir maliyeti var Zaha'nın. Crystal Palace çok istiyor ama Crystal Palace cephesi de biz bu maliyetleri karşılayacak güçteyiz, değiliz diyor. Leicester City'de yine Zaha'nın yüksek maaşı nedeniyle çok fazla böyle hem istekli hem de işte bekliyorlar ki Galatasaray bir kısmını karşılasın. Tottenham iki kulübü yakından takip ediyor. Son anda devreye girebilir. Zaha'dan hemen çıkması lazım Galatasaray'ın. Derrick Köhn transferini bir şekilde yapması lazımdı. Spartak Moskova istedi. Orada Alman hükümeti işte Alman pasaportlu Alman oyuncuların savaş bölgesine gitmesini istemiyor. Ama yine orada da krizi çözebilirdi Galatasaray. Yani oyuncuyu gönderebilirdi oradan çünkü Bir 9 milyon euro gibi bir bonservis bedeli gelecekti Galatasaray'a. Onu da göndermediler. Yani hızlı bir şekilde Okan Hoca'nın kadroda düşünmediği oyuncuların da satılması lazım. Ondan sonra da kadroda kontenjan açıldıktan sonra Galatasaray sol bek transferini yapacak. Torreira'nın yanına bir oyuncu alacak. Giden oyunculara göre de bir kenar oyuncusu da alabilir tabii ki. Ama yine Spartak Moskova biliyorsun Kerem Aktürkoğlu'nu istiyordu. Okan Hoca bu sezon sanki tutacak gibi oyuncuyu ama oyuncunun aldığı ücret çok az. Yani 300 bin euro civarında bir paraya oynuyor. Onun da yıllık kazancının artırılması lazım. Icardi ile uyumunu yine görmeye başladık. Yani Icardi Kerem Aktürkoğlu ikilisinin uyumu birbirlerini tamamlıyorlar çünkü. Okan Hoca ile elde edilen ilk şampiyonlukta böyle bir makine düzeniyle işleyen bir Galatasaray vardı. Yine oraya doğru gidiyor. Kerem Aktürkoğlu her ne kadar taraftar çok eleştirse de bence Galatasaray'ın vazgeçilmez oyuncularından biri. İlk 11'de direkt oynayacak oyunculardan biri. Bir tarafında işte sol kanatta Kerem Aktürkoğlu, sağ kanatta Barış Alper Yılmaz, işte Icardi önde, arkalarında Mertens. Yani bu öndeki dörtlü hiçbir zaman bozulmaz. Dünyanın en iyi teknik direktörünü de getirseniz aynı şeyi yapar. Okan Hoca geçen yıl Kerem Aktürkoğlu'nu işte zaman zaman Zaha'ya yer açmak için küstürdü diyebilirim. Yani oyuncu çok duygusal bir oyuncu. En ufak bir değişiklikte ya da olumsuzlukta çok çabuk reaksiyon gösteriyor. Çok çabuk parlayabiliyor. Çok çabuk küsebiliyor. O yüzden de hani onu o şekilde kabul etmek lazım ama Galatasaray için çok önemli bir değer. O yüzden bu sene de kadroda tutacak diye düşünüyorum Galatasaray'ın. Ama Kerem Aktürkoğlu derse ki ben Galatasaray'da mutsuzum, beni satın derse Suudi Arabistan'dan teklifler var. Belki işte Moskova'ya gidebilir. Bilemiyoruz ama yıllık kazancı çok düşük. Bu rakamlar yani komik kalıyor Galatasaray'daki diğer yabancı oyuncuların aldığı işte 5 milyon, 7 milyon, 8 milyon euroların konuşulduğu yerde Kerem Aktürkoğlu'nun 300 bin euro oynaması komik kalıyor. O yüzden yönetimin de acilen oyuncunun da ekonomik standartlarını yükseltmesi lazım.
Peki yorumlarda çok fazla İlkay Gündoğan sorusu gelmiş. Ben de ona değinmeden yayını noktalamak istemiyorum aslında.
Evet. Evet.
İlkay Gündoğan'la ilgili siz nasıl yorum yaparsınız? Galatasaray'a gelme ihtimali var mı?
Evet. Şimdi İlkay Gündoğan bundan 10 gün önce Türkiye'ye gelmişti. Tatil için geldiği söylendi. Bir reklam filminde oynamak için geldiğini biliyoruz.
Orada soruldu bu soru kendisine. Bu yaz Türkiye'ye gelme durumum yok dedi. Ama ondan sonra bir gelişme oldu Barcelona'da da. Barcelona maliyetli oyuncularla yollarını ayırma kararını aldı. Bunlardan biri İlkay Gündoğan. Çünkü Barcelona'da İlkay Gündoğan 16 milyon euro kazanıyor. Büyük bir para. Yani bizim ligimizde evet Fenerbahçe'nin ilgisi var, Galatasaray'ın ilgisi var. İlkay Gündoğan Galatasaray'la bir gün Galatasaray'da oynamak istiyorum diyor. Ama İlkay'a göre hani bu yaz düşünmüyor Türkiye'yi gibi görünüyor ama Barcelona'daki bu İlkay'a kendine kulüp bul dendikten sonra eğer Avrupa'da istediği bir kulübü bulamazsa, istediği teklif alamazsa Türkiye neden olmasın ama onun da fedakarlık yapması lazım. Türkiye'de çünkü hiçbir takım Fenerbahçe'de, Galatasaray'da Barcelona'nın verdiği rakamlara yaklaşamaz. Yani orada Galatasaray'daki çıta Icardi'nin aldığı para olur ki onun da maaşını ödemekte zorlanan bir Galatasaray var. Yanılmıyorsam imaj hakları konusunda hani maaş, imaj hakkı da alıyor çünkü. Onu ödeme konusunda Şampiyonlar Ligi'nden gelecek parayı da bekliyor Galatasaray. Yani bilemiyorum. Oyuncu gelmek istiyor ama bu sene gelmek istemiyor. Galatasaray'da da oynamak istiyor. Ama boşta da kalmak istemez. Barcelona kulüp bul dediğine göre Galatasaray ya da Fenerbahçe teklifte bulunursa bir yıl daha, yanılmıyorsam 2026'da bitiyor sözleşmesi İlkay Gündoğan'ın. Barcelona'dan işte Galatasaray teklifte bulunursa Barcelona'ya, Fenerbahçe teklifte bulunursa, İlkay da kabul ederse bu transfer gerçekleşir. Ama oyuncunun kafasında bu sezon Türkiye'ye gelmek gibi bir düşünce yoktu. Ama transferde sen de biliyorsun her an her şey olabilir. Bir bakarsın İlkay transfer olmuş olur. Yani ben asla imkansız demiyorum. Zaten bir gün Galatasaray'da oynayacağını da biliyoruz. Kendi söylüyor. Aynı şekilde yani Hakan Çalhanoğlu da bunu söylüyor. O da iyi bir Galatasaraylı. Bakalım bekleyip göreceğiz. Yani biz de bekliyoruz. Ama oyuncuya bu soru sorulduğunda bu yaz Türkiye'ye dönme durumum yok dedi.
Peki, çok teşekkür ederim o zaman aktardığınız bilgi ve yorumlar için.
Ben teşekkür ederim.
Aynı şekilde izleyicilerimize de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Onlar da yayınımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Yine gelişmeler oldukça Transfer Plus ekranlarında sevgili Zeki Uzundurukan aktarmaya devam edecek. Hoşça kalın diyelim. Ekleyecek bir şeyiniz yoksa.
ederim. Yani bütün Galatasaraylılara selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Rahat olsunlar. Takım 2'deki yaptı. Young Boys maçına odaklansınlar çarşamba günkü. Çünkü Galatasaray'ın asıl test maçı bu Young Boys maçları olacak.
Peki, o zaman yayınımızı burada noktalıyoruz. Hoşça kalın.